Çatal.
Aa, ne yapıyorsunuz Arya?
Anne ve bardak.
Ne yapıyorsunuz anneanneciğim?
Ve çatal. Ve bardak ve çatal. Anneannem. Anneannem. Kaşık yok. Ve bardak yok.
Ne yapıyorsunuz çocuklar?
Anneciğim, o yaşı mami.
Ay çocuklar kahvaltı yapıyor, kardeşinin kahvaltı.
Anneanne.
Ha anneannem.
Anneannem bu yaşı mami.
Ha, başka ne? O ne Arya? Ay ne kadar güzel. Ne güzel o şey kahvaltı masası hazırlamışsın Arya. Kardeşini mi doyuruyorsun yoksa? Arya.
Evet. Anneanne. Kişi bak yıkan, yıkanıyor bebek.
He, baksana kardeşi de çay içir bak, çatalla yedir ona.
Anneanne. Anne. Şimdi, şimdi bebeğe çay yapacağız. Bir de sana.
Kahve mi içiyorsun Deniz? Kahve mi?
Araya kahve. Hayır, sana kahve. Al sana dolu kahve. Hadi iç kahveci.
Arya, Deniz'in karnı acıkmış anneanneciğim. Ona yemek verir misin?
Anneanneciğim ama o yaşı mavi, bu yaşı da pembe.
Arka.
Fark etmez, öyle olsa da bir şey olmaz anneanneciğim. Sen şey yap. Kar
Evet, biz bebekken ikisini değiştiriyorduk. Ama ben şimdi değiştirmek istemiyorum.
Evet.
Kurabiyeler, hadi elma çekirdeklerini sayalım.
Dokuz,
Bir, iki.
üç, bir.
Bas oraya, ha, konuşsun.
Paylaşmak çok eğlenceli.
Bak, paylaşmak çok eğlenceli.
Hadi şarkı söyleyelim ve eğlenelim.
Niye kapattın anneanneciğim? Şarkı söylemez ki bu sefer Arya. Deniz hadi açar mısın anneanneciğim yemek? Ay ne ay, meyve tabakları onlar.
Hayır.
Meyvelerinizi dizin bakayım tabağınıza anneanneciğim hadi. Hadi kuzum. Hadi anneanne.
Ama, ama denize elma yok diye üzüldüm, o yüzden vermiyorum.
Ama kavga etmek yok. Paylaşmak ne güzel diyor. Bak aç Deniz şeyini aç bakayım masayı. Bak ne diyor şimdi, anlatsın sana. Aa, aç anneanneciğim masanı.
Hayır.
Ama kavga etmek yok anneannem. Arya, Deniz küstü herhalde bize.
Masanı aç bakayım anneanneciğim. O küstü bize gitti. Ama olmaz ki değil mi ama Arya'cığım hiç öyle.
O zaman eşekiymişim.
Diz onu aç onu bak.
Galiba şakacıyı almaya geldim.
Heh.
Hadi dinleyelim ve öğrenelim.
Sen bir bekle, şakacıyı alacağım.